Merhaba sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım gününüz güzel geçmiştir. Bu akşam sizler için özel bir video hazırladım. Nasıl özel? Şimdi bu hafta biliyorsunuz günlük videoları henüz çekemiyorum sizin için. Çünkü 2 haftadır yoktum. O sırada önemli olan transitleri toparlıyordum. Her akşam bu transitlerden bahsediyordum size ama bu akşam artık bu haftaya özel bir göksel pozisyondan bahsetmek istiyorum. Çok önemli çünkü aslında bu haftanın en önemli iki tane majör gökyüzü olayı var. İkisi de eş zamanlı olarak aynı gün gökyüzünde gerçekleşecekler. Bunlardan bir tanesi Venüs'ün Uranüs'le kavuşumu, bir diğeri de Mars'ın Satürn'le trine açı kurması. Çok önemli. Bu haftanın rengini ve tonunu veren iki gökyüzü olayıdır. Bu sefer böyle uzun video çekmeyeceğim. Kısa tutacağım bu videoyu ama bu videoyu mutlaka çekmem gerekiyordu. Çünkü hem bu haftanın hem de son zamanların aslında böyle fırsat diyebileceğimiz bir göksel pozisyon var. Dolayısıyla size bilgi vermem gerekiyor, uyarmam ve de bilgilendirmem gerekiyor gibi hissettim ki siz de belki oradan bir fırsat, bir şans yakalayın isterim doğrusu. Şimdi gelelim konumuza. Perşembe günü aslında tam olarak 30 Mart Perşembe günü netleşecek. Hem Venüs Uranüs kavuşumu hem Mars Satürn trinesi. Ancak tabii ki bir gün önce ve bir gün sonra bu etki çok yoğun hissedilecek. Hatta bana sorarsanız bu haftanın başından itibaren zaten etkiyi biz yavaş yavaş hissetmeye başladık bile. Dolayısıyla şunu söylemem gerekiyor. Çarşamba, Perşembe ve Cuma, yani 29 Mart, 30 Mart ve 31 Mart, bu 3 gün çok önemli 3 gün olacak. Hatta bu etkiyi aslında bütün hafta bir şekilde hissediyoruz diyebilirim. Dolayısıyla bu 3 gün içerisinde yetiştiremezseniz eğer aklınızda bulunsun ki hani önümüzde şimdi hafta sonu da bir parça o etkiden faydalanabilirsiniz sevgili dostlarım. Şimdi asıl konuya gelelim. Ne anlama geliyor? Venüs Uranüs'ü konuşalım evvel istiyorum. Şimdi Venüs tabii ki öncelikle Venüs deyince güzellik, estetik, sanat gibi konuları getiriyor akla. Kadınlarla alakalıdır çünkü dişil bir figür zaten. Dolayısıyla şunu diyebiliriz. Uranüs de bizim böyle beklenmedik sürprizlerle dolu bir gezegen, beklenmedik şeyleri getiren ve bizi şaşırtan bir gezegen olduğu için aslında demek ki Güzellik ve estetik konularıyla alakalı buradan başlamak <laughs> istedim öncelikle. Bu tarz konularda biraz dikkatli olmamız gerekiyor sevgili dostlarım. Çünkü şimdi Uranüs'le birlikte çalışınca Venüs açıkçası burada bizi çok böyle muazzam bir işte kuaföre gideceksek bir anda saçımızı kestirmek isteyebiliriz. Böyle anlık dürtüsel istekler doğurtabilir bu kavuşum. Dolayısıyla daha sonra da pişman olabiliriz. Bu nedenle hani böyle çok majör bir değişiklik eğer istemiyorsak hayatımızda aslında buraya dikkat etmemiz lazım. Çünkü anlık olarak böyle bir dürtü verebilir. Hangi konularda? İşte Venüsyen konularda, yani güzellikle, estetikle, bakımla, kıyafetlerle mesela bir alışverişe gidersiniz. Normalde hiç giymeyeceğiniz tarzda bir kıyafetle eve dönebilirsiniz. Ya da kuaföre gidersiniz. Normal saçınızı boyatacaksınız ama der ki kuaför, ablacığım bak sana şöyle bir saçını da kesimde yapalım mı? İşte çok modern böyle bir saç yapalım, çok yakışır. Biraz da şöyle bir renk açalım, biraz ışıltı yapalım saçına vesaire. Siz de anlık olarak bir etkilenirsiniz bu durumdan. Ama alacağınız sonuç sizi memnun etmeyebilir sevgili dostlarım. Onu da söylemiş olayım. Bu arada eğer doğum haritanız bu arada uyumluysa bu kavuşumla, o zaman işte tam ters bir sonuç alabilirsiniz. Belki siz hiç aklınızda bile yokken o saçı değiştirmek, ama o anda kuaförü dinleyip ve gerçekten o majör değişikliği yaşadıktan sonra dersiniz ki ya hakikaten ben yıllarca neden cesaret edememişim ki? Çok da güzel olmuş, bambaşka bir ben olmuşum da diyebilirsiniz. Bu biraz bireysel haritalarla alakalı. Tabii Venüs'ümüz ilişkilerle de alakalı olduğu için ilişkiler açısından da benzer bir yorum yapabiliriz burada. Bu noktada şimdi Uranüs söz konusu olunca beklenmedik bir şekilde yeni tanışmalar söz konusu olabilir. İlişkilerde eğer bekarsanız mesela yepyeni biriyle tanışabilirsiniz tam da bu günlerde. Veya bir ilişkiniz varsa bir anda ilişkinin gidişatı değişebilir. Hani bu iyi yöne doğru da olabilir, kötü yöne doğru da olabilir. Biraz işte dediğim gibi doğum haritanızla da bağlantılı olarak çalışacaktır. Ama ani bir gelişme olacaktır, onu söyleyeyim. Hani önceden planladığınız bir şey olmayacaktır bu. Ve tabii ki ne yazık ki burada eğer olumsuz bir gelişmeden bahsediyorsak ani kopuşlardan da bahsedebiliriz maalesef. Buna göre de dikkat etmek lazım. Venüs burada Boğa burcunda aslında güçlü olduğu pozisyonda, fakat Uranüs'le kavuşunca işte içimizde, özellikle hanımlar için söylüyorum, içimizde böyle devrimci kadın ruhu bir anda hani küllerinden doğabilir. Karşı koymak isteyebiliriz. Yani ilişkide belki de böyle sabrettiğimiz bir kısım varsa, bir durumlar varsa burada bir anda böyle bir hani yeter artık ben de varım burada, işte bir karşılık verme gibi hani bu tarz bir etki de yaratabilir bu kavuşum. Ama işte burada dikkat etmek lazım. Çok güçlü bir enerjiyle çalışacağı için böyle ufak çaplı bir isyan çıkartmak niyetinde olabilirsiniz ama bir bakarsınız ki orayı kontrol edemeyebilirsiniz. Ve iş sizden çıkar, çok daha büyür ve ilişki gerçekten kopma noktasına gelebilir ciddi, ciddi anlamda. O yüzden hani farkında olmak lazım durumun ciddiyetinden açıkçası. Hani o isyanlar yaparken kontrollü yapmak da en azından faydalı olur diye özellikle altını çizmek istiyorum. Tabii kadın figürleriyle daha çok alakalı olduğu için Venüs, şimdi hani bireysel etkiden bahsettim ama kolektif anlamında düşünürsek biraz şöyle bir gündem yaratabilir. İşte kadınların zarar gördüğü ya da kadınların baskı altında kaldığı, işte yani çeşitli kadınlarla alakalı çeşitli sıkıntılı durumların böyle ortaya çıkması söz konusu olabilir. Keza aynı şekilde bu tip sıkıntılara karşı işte kadınların ses çıkarmaları, belki yürüyüş yapmaları ya da bir ne bileyim konuşmaları vesaire, bunları görebiliriz bu dönemde. Şimdi bunun dışında tabii Venüs ayrıca parayla da alakalı olduğu için, yani maddi değerlerle de alakalı aynı zamanda, dolayısıyla bu sebeple finansal piyasalarla da çok bağlantılıdır. Venüs'ün Uranüs'le hem de kendi yönettiği Boğa burcunda kavuşuyor olması finansal piyasaları için çok etkili bir hani mihenk taşı gibi diyebiliriz aslında bir nevi. Şunun altını çizmek istiyorum. Yine burada Boğa burcunda geçen sene 1 Ağustos'ta eğer yanlış hatırlamıyorsam Mars'ın Uranüs'te de kavuşumu vardı. O zaman da önemli bir kavuşumdu. O kavuşum da 18 derece Boğa'daydı. Bu sefer Venüs'ün Uranüs'te kavuşumu 16 derece Boğa burcunda. Çok yakın, yine aynı bölge. Ve de yine Venüs-Uranüs kavuşumu burada 16 Boğa'da olduğu için aslında Geçen sonbahardaki tutulmayı da tetikliyor olacak sevgili dostlarım. Hani hep bahsettik ki şu hani depremi de yaratan aslında hani bir dolunay vardı, bir tutulmayı tetiklemişti ve o depremi yaratmıştı. İşte aynı tutulmayı şu anda Venüs tetikliyor. Tek başına değil, Venüs Uranüs'le kavuşup da tetikliyorlar o dereceyi. Dolayısıyla burası önemli. Herhangi bir şey, bir nasıl diyeyim, böyle ufak tefek bir etki değildir bu. Oldukça önemli ve bence işte o yüzden mihenk taşı gibi söyledim. Çünkü bundan sonra finansal piyasalarda önemli bir değişim, bir kırılım yaşanabilir diye düşünüyorum. Bunu tabii aşamalı aşamalı biz bunu yaşayacağız ama bir aşaması da bu hafta yaşanacaktır diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Zaten bugün bildiğim kadarıyla borsada inanılmaz yine çalkalantı yaşanmış. Bu zaten bu kavuşumunun ön sesi gibi aslında oldu. Dolayısıyla bakalım bu hafta daha neye doğru evrilecek bu durum, ama sadece bu ülkemizi ilgilendiren bir durum değil bu arada. Dünya çapında önemli bir kavuşum bu. Bu anlamda zaten işte finansal piyasalarda dünyada da işte birçok bankanın işte iflas eşiğine gelmesi, birçok büyük firmaların da keza aynı durumda olması, bunları duyuyor olacağız. Ülkelerin ekonomisinde böyle sıkıntılarının yaşanması vesaire böyle bomba haber gibi ortaya çıkabilir. Sadece bu hafta için demiyorum, dediğim gibi bu hafta bunun bir aşamasıdır. Ama önümüzdeki dönem artık bu aşamaları devam edecek. Bu aşamalar tek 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 hepsini yaşıyor olacağız bu sene ne yazık ki. Bu anlamda yani hazırlıklı olmak lazım. Burada hani kolektifte olan bir şeyin önlemini almak çok kolay değildir ya da hani değiştirebileceğimiz bir etki değil bu ama kendimizce bireysel hayatlarımızda ona göre ufak tefek ayarlar yapabiliriz, hazırlık yapabiliriz. Bu sene böyle bir sene finansal piyasaların çok böyle şekil değiştireceğini, işte taraf değiştireceğini, belki de rollerin değişeceği bir yıl gibi düşünebiliriz. Önümüzdeki yaz bir Venüs retrosu olacak. İşte dediğim gibi bunlar hep aşama aşama olan şeyler. Şimdi birinci aşama bu. Dolayısıyla piyasalarda bunun yansımasını görebiliriz. Şimdi şunu tavsiye edebilirim. Çok riskli hareketlerde bulunmamak faydalı olabilir.
Biraz temkinli ilerlemekte faydalı olacaktır burada ama mesela böyle hani büyük düşüşleri gördüğümüzde belki alım fırsatı olarak da değerlendirmek kötü bir fikir olmayabilir mesela. Bu şekilde düşünebiliriz. Şimdi tam da bu noktada bakın aynı zamanda diyorum ya iki tane majör olay var gökyüzünde bu hafta. Diğerine de değinmek istiyorum. Çünkü diğerinde Mars Satürn arasında trine açı var. Şimdi bu finansal yatırımlarla alakalı özellikle şimdi siz işin uzmanıysanız ve ne yaptığınızı biliyorsanız amenna, o zaman burada söyleyebileceğim hiçbir şey yok ama çok da hani iyi bilmiyorsanız eğer o zaman buradaki Satürn'e danışın. Satürn kimdir? İşi bilen biri, uzman, olgun bir kişi, işin uzmanı. Mars-Satürn arasındaki o üçgen açı aslında bize böyle bir fırsat sunuyor sevgili dostlarım. Ve de <clears throat> şunu da söyleyeyim. Şimdi sizin doğum haritanız eğer yine dediğim gibi buradaki göksel konumla uyumlu haldeyse o zaman aslında işte tam da böyle hani olur ya böyle bazen çok krizli zamanlarda bazı insanlar müthiş kazanç sağlar. İşte bu sefer belki de bu krizli görünümün kazançlı olan kişisi siz olabilirsiniz. Dolayısıyla hani demin ben çok fazla riske girmeyin bence dediğim zaman, hani böyle tavsiye verdiğim zaman aslında belki de eğer sizin bireysel haritanız destekliyorsa ve konuya vakıfsanız, işin uzmanıysanız ya da uzmanla beraber çalışıyorsanız belki de tam da aradığınız zaman, hani o fırsat zamanı tam da bu hafta olabilir sevgili dostlarım. O yüzden bu noktada tabii ki bireysel haritalar bu anlamda burada belirleyici olur. Şimdi şunu söylemem gerekiyor. Mars Satürn'ü konuşalım biraz. Burası da önemli çünkü. Mars eylem demek sevgili dostlarım ve buradaki bizim eylemlerimiz aslında Satürn'e olumlu olunca neyi kastediyor gökyüzü? Burada şunu söylüyor aslında. Bugünlerde yapacağın işlerin aslında çok güzel somut sonuçları olabilir. Dolayısıyla sen hedeflediğin işi eğer böyle sağlam bir temele oturttuysan, yapacağın iş hani doğru düzgün bir şey yapıyorsan, etik ve ahlak açısından hani kurallara uygun ve resmi çerçevede bir iş yapıyorsan, böyle bir şey hedeflediysen işte tam da bu hafta, yani şu önümüzdeki birkaç gün içerisinde doğru zaman olabilir sevgili dostlarım. Ben dünkü videomda da Mars'la ilgili olan videomda da bahsettim aslında Mars'ın Satürn'e olan olumlu açı ne gibi bir etki yaratır ama burada da şöyle özet geçeyim. Özellikle uzun zamandır böyle planladığınız bir iş varsa başlamak için doğru günler olabilir. Tavsiye ederim sevgili dostlarım. Eğer burada sizin amacınız böyle kısa vadeli hızlı bir şey değilse, daha çok böyle uzun bir yol gibi, hani uzun vadeli sizin için önemli bir şeyse ve böyle hani o alacağınız sonucun somut olmasını, uzun süreli olmasını istiyorsanız tam doğru zaman, böyle bir iş için doğru bir zaman. Örnek olması açısından şunu da söyleyeyim. Hani biraz daha basit düşünürsek mesela uzun zamandır spora başlamak istiyorsunuz ama bir türlü bunu başaramadınız. Belki denediniz birkaç defa ama devamı gelmedi. Bir sürekli böyle engellendiniz vesaire, kesildi belki de. Bir ay gidip daha sonra tekrar devam etmediniz. Bakın şimdi hani gerçekten eğer niyetiniz hani bunu gerçekleştirmekse şimdi başlayabilirsiniz. Mars eylemlerle alakalı, hatta sporla da çok bağlantılı bu arada. Satürn'le olumlu açıda olduğu için burada sizi çok güzel böyle somut bir sonuca götürebilir. Keza aynı şekilde mesela beslenme düzenini değiştirmek, hani diyete başlamak, diyete demeyelim de hani daha sağlıklı bir beslenme şekline geçmek için yine doğru bir zaman. O Mars yengeçte, beslenmeyle alakalı olan burçta. Dolayısıyla bu örnekler çoğaltılabilir ama hani videoyu daha fazla uzatmamak adına biraz toparlayayım şöyle. Hani kötü bir bağımlılık vardır, bırakmak istiyorsunuzdur. Yani artık öyle bir konu ki o artık bitsin, tamamen net nokta koymak istiyorum. Somut bir şekilde, keskin bir şekilde sonsuza dek tamamlamak istediğim bir şey dediğiniz bir şeyse mesela, işte bunu gerçekleştirmek için iyi bir başlangıç yapabilirsiniz. Tam pik ne zaman yapacak? Perşembe günü bu etki ama şimdiden yoğun bir şekilde çalışmaya başladı. Dolayısıyla hemen başlayın sevgili dostlarım. Bu hafta tamamen bu etkiyle harmanlanmış. Dolayısıyla bu haftayı bu anlamda kaçırmamak gerekiyor diye düşünüyorum. Ama şimdi Kolektifte bunun yankısı ne olabilir diye sorarsanız, evet, bireysel hayatlarımızda gerçekten faydalı, böyle kullanabiliriz biz burayı ama Mars'ın Satürn'le olan trinesi, bakın trine üçgen açı çok güzel bir açı. Niye anlatır aslında ama orayı iyi anlamamız lazım. İki gezegen arasında, şimdi her gezegen belli bir konusu ve enerjisi var. İki gezegen arasında o enerji alışverişinin böyle engelsiz, hızlı olması aslında pozitif açı böyle bir pozitif etki yaratıyor. Hızlı alışveriş gibi düşünebiliriz orayı. Fakat bakın her iki gezegen de kötücül. Bizim iki kötücül gezegenimiz Mars ve Satürn. Şimdi iki kötücül arasında kolay ve hızlı enerji akışı varsa acaba bu iyi bir şey mi, kötü bir şey mi? Bu bir soru. Bana sorarsanız her iki şekilde de çalışabilir. Pozitif etkisi de olabilir muhakkak ama negatif bazı etkileri de olabilir. Bireysel hayatlarımızda biz hani sonuçta bir seçme irademiz vardır aslında. Dolayısıyla seçim yapmak bizim elimizde. Biz bunu iyiye de kullanabiliriz, kötüye de kullanabiliriz. Birazcık da bize bağlıdır ve bireysel hayatlarımıza bağlıdır ama kolektifte nasıl bir yankı olacak? Buraya gelince burada bazı negatif şeyler yaşanabilir. Ne gibi şeyler? Şimdi mesela doğal afet ya da doğal ne diyelim hava koşullarında mesela bazı zorlanmalar yaşanabilir. Özellikle su grubunda her ikisi de, dolayısıyla suyla alakalı yağışlarla, böyle ıslak bir doğayla alakalı sıkıntılar yaşanabilir. Mesela Satürn orada soğuk havayı anlatıyor olabilir. İşte Mars mesela hızı anlatır orada. Hızlı rüzgar diyebilirim. Çünkü bu haritada hava elementi hiç yok sevgili dostlarım. Şimdi bir element eksik olduğunda o element biraz sıkıntılı çalışabilir. Dolayısıyla böyle sert rüzgarlar sıkıntı yaratabilir bu hafta özellikle. Tabii ki ülkemizde olmak zorunda değil ama dünyanın genelinde böyle sert esen rüzgarlarla alakalı ve de yağışlar, soğuk, bunları da diyebiliriz. Bir de Mars'ın olduğu yerde sonuçta her zaman bir ateş enerjisi vardır. Yangın, patlama gibi şeyleri de görebiliriz bu hafta ne yazık ki sevgili dostlarım. Evet, başka bir şey unuttum mu diye düşünüyorum. Genel anlamda biraz sağlığa da dikkat edilmesi gereken bir zaman. Burada İşte mesela baş bölgesi, işte migren atakları vesaire, baş ağrıları, biraz böyle zihnin bulanık olması, psikolojik olarak böyle baskı altında hissediliyormuş gibi hissetmek, depresif bir ruh hali olabilir. Böyle çaresiz hissetmekle alakalı bu tarz bir ruh hali olabilir. Fiziksel anlamda da şöyle hani mideyle alakalı, sindirimle alakalı sıkıntılar ortaya çıkabilir. Aynı zamanda mesela tümörlerle alakalı da bir, evet burada biraz şey olabilir, hani yine dikkat edilmesi gerekiyor. Artış, böyle hızlı artış söz konusu olabilir. Ve de mesela kemiklerle ilgili, dişlerle ilgili, bakın diş sağlığı konusunda birazcık şey bir dönem, sıkıntılı bir dönem, diş ağrıları olabilir, kemiklerle alakalı yine sıkıntılar yaşanabilir. Ne diyebiliriz başka? Tırnaklar, eklemler, eklem ağrıları, böyle işte ayaklarla ilgili, hani ayaklarda ağrı ya da belki mantar vesaire, bu tarz şeylere de bir ekstra dikkat etmek lazım. Ayaklar biraz hassas görünüyor. Satürn'ün oradaki hani Mars'la birlikte çalışmasıyla beraber onu öyle söyleyebilirim sevgili dostlarım. Evet, sanırım hani videoyu çok da böyle kısa bitirmeye uğraşıyorum şu anda. Acaba unuttuğum bir konu var mı diye düşünüyorum. Aklıma gelmedi şu anda ama zannedersem önemli olan her şeyden bahsettim. Bir şey de unuttuysam affola artık. Ve bu videoyu tamamlarken şunu söylemek istiyorum sevgili dostlarım. Kolektifteki olan bitene çok fazla etkimiz yok ama bireysel hayatlarımızda yapabileceğimiz şeyler her zaman vardır. Dolayısıyla böyle umutsuz kalmayın, hareketsiz kalmayın. Özellikle bu hafta, bu önümüzdeki 3 gün hareket etme zamanı Mars'ın bu konumuyla beraber. Dolayısıyla burada sadece ne yapacağınızı iyi planlamanız gerekiyor. Net olmanız gerekiyor. Satürn'ün desteği orada alma şansınız var. Bahsettiğim noktalara özellikle dikkat ederseniz eğer ve Venüs'ün bu konumuyla beraber hem çok güzel şeyler kazanabilirsiniz hem çok büyük kayıplar da verebilirsiniz. Burada biraz dikkatli olmak lazım. Tabii ki bireysel hayatınız diyorum, haritanız destekliyorsa eğer çok daha şanslı birkaç gün yaşayabilirsiniz ama öyle olmasa bile demek ki birazcık dikkat edilmeli demek istiyorum. Uranüsyen davranmamak, yani böyle ani, dürtüsel bir anda böyle tepkiler vermemek faydalı olabilir, iyi fikir olabilir bu önümüzdeki birkaç gün içerisinde.
Evet sevgili dostlarım, umarım bu video faydalı olmuştur sizin için ve haftanız çok güzel geçer. Gökyüzünün bu vaat ettiği o faydaları diyelim siz de yakalayabilirsiniz umarım. Ve yarın akşam yeniden görüşmek dileğimle. Sevgiyle kalın.